Herkese merhaba. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Keyfiniz yerindedir. Emine hoş geldin. Ne zamandır seni göremiyorduk. Dilara şu an yolda, yolculuk yapıyor. Ne güzel, herkes burada. Çok mutluyum arkadaşlar sizleri gördüğüm için. Şimdi bugün palet yapacağız. Renk paleti. Sizler de zaten görmüşsünüzdür. Gördünüz ve bana soranlar da oldu. Aslında egzersiz çok kolay. Bakın şu paleti çizeceğiz. Şöyle göstereyim. Evet, burada renkler mevcut. Çok kolay. Ama biz bunu yaparken renk bilgi, bilgimizi tazeleyelim istiyorum. Yani sıcak renkler, soğuk renkler, ana ara renkler hangileriydi? Onları şöyle bir hatırlayalım istiyorum. Sonrasında da siz hangi renkleri en çok seviyorsunuz? Onlar hakkında da muhakkak konuşuruz. Ama şu an biliyorsunuz dersin sonunda Emineciğim soruları alacağız. Şu an malzemeleri bir hatırlayalım. Neler lazımdı bize? Evet Kenancığım, aynen renkli kalemleri gösteriyorsun. Kağıt arkadaşlar, ben A dörde çizeceğim. İsteyenler deftere de çizebilir. Eskiz defteri ya da resim defterine. Kağıda ihtiyacımız var. Evet, aynen. Kaleme ihtiyacımız var. Ben bu uçlu kalemle çizeceğim. Ama isteyen normal kalemde kullanabilir. Süpersiniz. Herkes gösteriyor malzemeleri. Silgimiz var. Ola ki yanlış yaparsak silelim diye. Kalem tıraşımız nerede? Ha, şurada. Kalem tıraşımız var. Kalemimizin ucu kırılırsa açalım diye arkadaşlar. Boya kalemlerimiz var. İstediğiniz boyaları kullanabilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Pastel, kuru boya, keçeli, marker hepsi olur arkadaşlar. Hiç önemli değil. Evet, aynen. Şimdi eğer hazırsak hızlı bir şekilde başlayalım. Sonrasında dediğim gibi renkler hakkında biraz sizlerle sohbet edelim. Emineciğim başlayalım mı? Çok acil bir şey değilse dersle alakalı. Sonra sorarsın. Tamam. Evet arkadaşlar. Ben şöyle koltuğumu kenara çekeyim ve hemen başlayalım. Şimdi birinci önceliğimiz kağıtları şöyle dikey bir şekilde, evet herkes boyaları gösteriyor. Hilal çok güzel, aynen. Dikey bir şekilde tutuyoruz. Evet. Dilara paleti gösteriyor. <laughs> Aynen Dilara, o paleti çizdiğimizi düşün. Süper. <laughs> Arkadaşlar süpersiniz. Gerçekten herkes canla başla çalışıyor, uğraşıyor, araştırma yapıyor. Bu bizi çok mutlu ediyor. Gerçekten çok mutlu oluyoruz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Şimdi kağıtlarımızı dikey tuttuk. Arkadaşlar önce şöyle düşünün. Palet form olarak aslında biraz yapı olarak elipse benziyor. Tamam mı? Yani yumurta gibi düşünebilirsiniz biraz. Şöyle bir elips yapacağız. Hafif şöyle açılmış. Ben ilk bir dakika şöyle çizeyim. Sonra sizle paylaşacağım. Çünkü yamuk çizmeyeyim. Hatta markerla yapayım. Çok daha net bir şekilde görürsünüz. Şimdi göstereceğim arkadaşlar.
Çok kısa bekletiyorum. Bakın şöyle bir form çizebilirsiniz. Tamam mı? Herkes şöyle bir form yapsın. Beyza'cığım aynen güzel olmuş. Herkes denesin. Siz ilk, ilk isterseniz kurşun kalemle deneyin. Sonra geçersiniz üstünden. Ben direkt markerla çizdim. Mesela şurada hafif bir yamulma var. Ama onları şimdi çok önemsemiyorum. Siz daha düzgün çizebilirsiniz. Hızlı bir şekilde herkes. Bilal çok göremedim. Biraz parlıyor. Şimdi sessize alayım. Evet, herkes elips çiziyor. Bakayım. Kenan süper oldu. Emineciğim süper. Herkes yapabildi diye düşünüyorum. Gözde seninki de gayet iyi olmuş. Bakın herkes sayfasına, Uğur'cum çok güzel. Kenar boşluklarına dikkat ederek şöyle bir elips yaptım. Tekrar söylüyorum, palet çiziyoruz. Şimdi arkadaşlar paleti kullanırken şu Naz gayet iyi, boyu gayet iyi, sayfaya göre gayet hakim, iyi oldu. Parmağımızı böyle tuttuğumuz, yani yerleştirip o paleti sağlam tutabilmemiz için burada böyle açık bir alan var. Şuraya şöyle çizelim. Evet, şöyle bir elips gibi de yapabilirsiniz. Daire olarak da yapabilirsiniz. Bakın ben de şuradan bunları paletler. Evet, aynen Kenan. Bakın normalde paleti görüyorsunuz değil mi? Burada şöyle parmağımızı koyarız ki daha rahat bir şekilde tutalım diye. Böyle görüyorsunuz. Alanları var, boşlukları. Buraya yerleştiriyoruz. Tamam. Böyle tutuyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, biz çizimimize gelelim. Şu başlık alanını oluşturduk. Uğur'cum gayet iyi görünüyor. Evet, devam edelim. Şimdi boyaları renkleri yerleştireceğiz paletimize. Hatta şöyle tutalım. Bakın ilk önce boyaları şöyle yaptım ben. Görselde de ilk başta paylaştığım gibi sanki etrafa doğru yayılmış bir alan oluşturdum. Normal böyle öbek şeklinde, kalıp halinde değil. Daha böyle yayık bir şekilde duruyor renkler. O şekilde yapacağız. Sonra bakın bir tane yapıyorum ilk önce. Tamam mı? Birini yapıyorum.
Bakın bu mavi renk olacak. Tamam mı? Herkes renkli kalemlerinden alsın. İstediğiniz boya kalemini kullanabilirsiniz. Bunun içine bir dakika, şu daha net olur. Hı. Bunun içine şöyle birazcık yapalım. Sonra boyarız. Bu mavi renk arkadaşlar. İlk yaptığımız renk, paletteki ilk rengimiz mavi. Evet arkadaşlar, mavi soğuk bir renk. Öyle düşünelim. Huzur veren bir renk. Mesela gökyüzüne bakarız, denize bakarız, bizi sakinleştirir. Değil mi? Bizi mutlu eder. İşte mavi renk bize huzur verir. Aynı zamanda barışın rengi ve hayal gücü, böyle e, tasarım adına bir şeyler üretmek istediğiniz zaman eğer odaklanamıyorsanız mavi renkli bir alanda çalıştığınızda hayal gücünüz çok daha fazla tetikleniyor. İlk rengimiz, paletteki ilk rengimiz mavi. Ben mavi rengi çok seviyorum. Çok fazla kullanıyorum. Şimdi ve mavi güvenilir bir renktir arkadaşlar. Yani böyle genelde bakın bankaların o logolarında, mekanlarında mavi rengi çok fazla kullanılırlar. Bir görüşmeye gittiğinizde resmi bir yerse mavi gömlek giyin derler mesela. Hani o inandırıcılığı ve güveni arttırır. Renklerin psikolojik altyapıda gerçekten böyle yansımaları var. Bunları insanların hepimizin üzerinde görebiliyoruz. Evet Uğur'cum, aynen mavi yaptık. Şimdi arkadaşlar yan tarafa şuraya bir tane daha renk yapıyorum. Şöyle hemen bir oluşturuyorum. Böyle bir renk yaptım yine. Evet, bir renk daha yaptım. Ve alt tarafa geliyorsunuz bunun altına. Bakın benim tuttuğum gibi çalışırsanız çok daha rahat algılayacaksınız. Hem paletteki renkleri yerleştirirken renkler üstünde de konuşuyoruz ya. Süper oturacak bakın. Buraya bir tane daha yapın hemen şöyle. Üçüncü renk. Böyle iki tane buraya yaptım. Üç oldu. Toplamda üç rengimiz var. Şimdilik. Şimdi arkadaşlar ne dedik? İlk yaptığımız, neyse yapın. Çok kısa bekleyeyim. Kalemin kapağını. Bakın ilk yaptığımız renk maviydi. Arada ikinci rengimizi boş bırakın. Dilara çok güzel oluyor. Evet. Bakın ikinci rengi boş bırakıyorsunuz. Şuradaki rengimizi sarı. Şuraya biraz şöyle sarı girin.
Şurayı hemen şöyle bir sarıyla renklendirelim çok hafif. Sonrasında bunların detaylarını boyayacaksınız. Arkadaşlar sarı aslında sonbahar rengi gibi düşünebiliriz bir taraftan. Bir taraftan böyle hüzünlü bir tarafı var. Ama aynı zamanda yoğun bir şekilde kullanıldığında, yani dozu arttığında ve renk pigmenti daha böyle canlıya yakın olduğunda sizin içinizdeki coşkuyu arttırır. Yani o size enerji verir. Mesela sarı boyanmış evlerde, böyle mekanlarda orada misafir oranı daha fazla artarmış. Bunlar hep bilimsel olarak kanıtlanmış arkadaşlar. Renklerin çözümlemelerinde. Yani sarı boyanmış duvarlı bir eviniz varsa oraya çok daha fazla misafir geliyormuş. Evet, böyle bu rengimiz de sarı. Şimdi sarı sıcak bir renk. Ateş kırmızı, sarı, turuncu renklerindedir değil mi? Sıcaktır ateşin rengi. İşte sarı da sıcak renktir. Mavi soğuk, sarı sıcak. Peki mavi ile sarıyı karıştırdığımızda, ikisini birbiriyle karıştırdığımızda yeşil ortaya çıkıyor arkadaşlar. Yeşil. Evet, şuna da yeşil girelim. Bakın ikisini karıştırdığımızı varsayıyoruz. Sarıyla maviyi karıştırdığın an yeşil ortaya çıkıyor. Evet, peki yeşil bizde neler hissettiriyor? Yeşil aslında bize doğayı hatırlayın. O alanlar bize huzur veriyor. Aynı zamanda o çevreci yaklaşımı hissedebiliyoruz. Genelde böyle onunla ilgili toplantılar, afişler, reklamlar olduğunda doğayla ilgili yeşil tonları kullanılır. Ve sağlıklı ürünler, hani öyle yine onu da düşünün böyle afişlerde. Hep onların üstünde de aslında yeşil tonlarını kullanırlar. Evet, sarıyla maviyi karıştırdık. Yeşil tonunu oluşturduk. Bakın yine şöyle hafifçe girdim. Dediğim gibi sonrasında boyamasını tamamlayabiliriz. Şimdi arkadaşlar dördüncü renge gelelim. Şuraya da yine şöyle bir renk alanı yapın. Evet, bunu girdik. Dördüncü rengimiz. Dört renk var. Kenan gayet iyi gidiyor. Evet, renkleri de işaretliyorsunuz. Süpersiniz. Burcu'm güzel gidiyor. Dilara çok güzel oluyor. Süper. Beyza aferin sana. Gayet iyi. Emine süper. Süper. Bakın herkes renkleri belli ediyor. Süpersiniz arkadaşlar. Bu şekilde ilerlersek çok daha güzel olacak.
Evet, şöyle giriyoruz. Şimdi arkadaşlar hemen yanına bir tane daha yapalım bir renk. Burada da bir rengimiz olsun. Bakın bu, şunu saymıyoruz. Bu parmak aralığıydı, değil mi? Buradan tutuyorduk paleti. Şu anlık e, palette beş renk var. Beşinci rengi de yerini oluşturduk. Hadi gelin bu renkleri belirleyelim. Son iki yaptığımız rengi. Evet arkadaşlar. Bir tane boşluk bırakın. Bunu şimdilik yapmayın. Mavinin yanı boş. Onun bir altı. En son çizdiğimiz kırmızı. Buna biraz şöyle kırmızı girin. Kırmızı. Evet bakın kırmızı ne dedik? Sıcak renk. Sarı, turuncu, kırmızı sıcak renktir. Bu ateşten aklınıza gelsin. Alevden. Peki kırmızı renk bizde nasıl etkiler oluşturuyor? Bir kere kırmızı renk bize enerji veriyor. Yüksek bir renk frekans olarak da enerji veriyor, mutluluk veriyor, bizi daha cesaretli yapıyor aslında. Ama tabii ki çok fazla kullanıldığında da şiddete yönlendirilebiliyor. O yüzden dozunu iyi ayarlamak gerekiyor. Burada da kırmızı var. Sıcak rengimiz. Şimdi arkadaşlar, peki biz mavi ile kırmızıyı karıştırdığımızda, bu iki rengi karıştırdığımızda ne oluyor? Mor ortaya çıkıyor. Şu ortadaki alanda mor. Bakın hep renkler birbiriyle karışıyor ve diğer ara renkleri buluyoruz. Bu arada arkadaşlar sarı, kırmızı, mavi ana renk. Ana. Tamam. Diğer renkler de ara renkler. Hadi gelin şuraya da moru girelim. Evet. Ne dedik? Mavi ile kırmızıyı karıştırıyoruz ve mor rengi oluşturuyoruz. Bakın mor renk sanatta çok fazla kullanılmış. Bütün renkler var evet ama morun daha böyle farklı bir etkisi var. Derinlik için kullanılıyor. Zekanın rengi deniyor mesela mor için. Ama onda da çok fazla kullanıldığında daha depresif bir duruma, ruh haline doğru sokuyor. Mesela konuşmakta, kendini ifade etmekte zorlanan insanlar için genelde mor giyin derler. Çünkü mor giyindiğinde çok daha rahat kendini ifade edebiliyorsun. Böyle bir durumu var. Kendine çünkü e, özgüveni artırıcı bir renk. Öyle düşünebilirsiniz. Dilara'cığım çok güzel gidiyor. Evet, kaç renk oldu? Emine gösteriyor. Beş renk oldu. Evet Emine. Beşinci rengi de yaptık. Kenan da gösteriyor. Bir şey mi söyleyeceksin?
Tamam, birazdan Emine bitiyor. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Az sonra sizlere de söz vereceğiz. Dilara çok güzel. Uğur bakayım. Uğur evet süper. Tamam. Noktaları koyun benimle birlikte. Uğur'cum birazdan söz vereceğiz. Tamam mı sorular için? Şu son durumu da oluşturalım. Bakın beş rengimiz oluştu arkadaşlar. Şimdi son renge geldik. Paletimizdeki son renk. Bu ikisinin arasına şöyle bir renk oluşturuyoruz. Naz çok güzel gidiyor. Aferin sana Naz. Çok güzel. Kocaman bir palet oldu. Gayet güzel. Evet bakın ikisinin ortasını oluşturduk bir renk. Evet bana göre sağında sarı, solunda da kırmızı renk var. Ortadaki renkte arkadaşlar tabii ki sarı ile kırmızının karışımı turuncu oluyor. Orta renk turuncu. Şu ortaya da şöyle turuncu. Evet turuncu da sıcak renklerden bir tanesi. Sarı, kırmızı ve turuncu sıcak renkler. Mavi, yeşil ve mor da soğuk renklerimiz. Altı renk oluştu. Paletimizde altı renk var arkadaşlar. Şimdi evet Miraç Hocam biz genel hatlarıyla bunu oluşturduk. Şöyle yaptık. Ben şu boyalarımı iki dakika kapatayım.
Hocam boyamaya mı geçiyoruz?
Evet sonra da sorularımı alırız. Acil sorusu olan varsa sorsun. Var mı acil? Emine çünkü bayağı el kaldırmıştı. İsterseniz Miraç Hocam onlara hızlıca söz verelim.
Tamam Emine.
Sonra boyamaya geçeriz.
Heh. Aa, Hocam e, selamünaleyküm diyelim önce. Şöyle anlatayım. Hocam burası boş kaldı da doldurdum ben bunu da. Şöyle,
Tamam, boş kaldı, orayı doldurdun.
evet hocam. Görüşürüz o zaman bu yeri kaldı bir tek.
Tamam, çok güzel olmuş. Emine hoş geldin, özlüyoruz seni. Bizi bırakıp gidiyorsun.
Ay, evet hocam.
Gerçekten özlüyoruz.
Evet.
İyi ki bugün bizle birliktesin.
Aynen hocam. Bu konuda bir şey söylemek istiyorum hocam. Ee, anne böyle konuşacağım ne karar verdim. Bu muhirimi bir işi tasarlam hocam.
O mum boyalarla boyayabilirsin. Güzel olur. O da olur.
Ee, şunun da var. Hocam benim yeşimliğimi bir şey söylemek istiyorum. Benim yeşimimi hep de doğdu. Ben bu konuda e, karar düşünüyorum ne yapacağım diye.
Ya süper Emine, görüyor musun?
Tepelemi doğdu. Evet.
O kadar çok iş ürettiniz ki onları güzel saklayın. Sonra kocaman bir sergi açacağız. Fotoğraflarını çekin. Resminize derler gözünüz gibi bakın.
Evet gençler, onların
Heh, Miraç Hocam buyurun.
onların fotoğraflarını çekip bana yollamayı unutmayın. Emineciğim teşekkür ediyorum. Ee, şimdi boyamaya geçiyoruz arkadaşlar. Ben e, hocamızın çalışmasını paylaşacağım ve müzik açacağım sizler için.
Evet. Evet arkadaşlar, herkese kolay gelsin.
Buyursunlar. Kolay gelsin.
Az sonra görüşeceğiz.
Evet, şimdi sırayla bir bakalım bakalım neler yaptık. Bendeki sırayla ilerliyorum. Evet, Gonca var sırada. Goncacığım.
Miras Bey,
Gonca.
nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Bizler de iyiyiz. Çok şükür. Bugün isim dersimiz çok güzeldi. Bugün de bugün de böyle yaptım. En, en güzeli diye ben biraz kolonya yaptım ve yine de yine de çok güzel oldu. Artık buradaki seferi de daha güzelini de yapacağım.
Evet Gonca, biz de çok beğendik. Goncacığım gayet güzel oldu. Dediğin gibi biraz koyu renkler kullandın ama hiç problem yok. İstersen bir daha yapıp açık renklerle de boyayabilirsin. Ben çok beğendim. Boyut olarak da hiç fena değil. Gayet güzel.
Burada, burada, burada ben sizi, ben sizi çok, çok özledim.
Gayet iyi iş çıkardın.
Gonca'cığım ben de çok özledim. Çok teşekkür ederim. Umarım en yakın zamanda görüşürüz.
Sizinle, sizinle, sizinle isim, isim yapmayı da, da özledim.
<laughs> Bak bugün hiç değilse birlikte ürettik. Gonca'cığım çok selam söyle annene. Sonra yine muhakkak görüşürüz, tamam mı?
Tamam Ümit Bey, iyi ki, iyi ki varsınız. Sizin sayenizde güzel şeyler öğreniyoruz.
Çok teşekkür ederim Gonca'cığım. Sizler de iyi ki varsınız. Böyle duyunca gerçekten çok mutlu oluyorum.
Gonca çok
<laughs>
Görüşürüz Gonca.
teşekkür ediyoruz.
Sağ ol, teşekkürler.
Kenan sendeyiz.
Ben, merhaba.
Geliyor Naz, geliyor. Merhaba Kenan.
İnşallah. Ben bugün bunu yaptım.
İyi akşamlar.
Sevindim.
Çok güzel.
Bayağı sonra sordu. Burası.
Evet.
Bu da iyi.
Evet.
Yani hoşuma gitti. Öbürü de şey ya, yarasa.
Ha, yarasa.
Ama bulacağım.
Tamam, ben onu biraz sanki maske gibi gördüm Kenancığım.
Evet.
O da gayet güzel olmuş.
Maskeli maskeli. Çünkü, çünkü filmdeki Clash Royale'den buldum. Ben o filmi çok seviyorum.
Ha, filmden yaptın.
Ondan şey yaptım.
Vay, süper. Aferin sana bak, filmdeki sahneleri de çizmeye başladın. Sonra neler çizeceksiniz kim bilir.
Evet.
Kenan bugünkü ders keyifli miydi?
Çünkü ben o, o, okulda öğrendim.
Okulda öğrendin.
Okulda.
Ne güzel.
Fransa'da, Fransa'da o, okula gittim.
Tamam.
Ben sizin bir, bir, bir şey vardı, profesör vardı.
Evet.
Öğrendiğim zaman e, bunu yaptım hemen.
Çok güzel olmuş. Aferin sana Kenancığım.
Kenan ellerine sağlık.
Ben de.
Çok teşekkür ediyoruz bugün katıldığın için.
Ben de e,
Kenan görüşürüz.